Ne dedik? Kalkındırmayla alakalı özellikle dul, yetimi olan ihtiyaç sahibi ablalarımız ve aynı zamanda sadece dul çocuğu olmayıp, e, yetim olmayıp, dul olmayıp e, Türkiye'deki meslek edindirme. Burada en meşhur olan yani dikiş nakış e, kursumuz var. Çok kısa orayı da bir göstermek istiyorum. Selamünaleyküm. Evet. Evet. Afan. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Maşallah. Evet. Şöyle. Selamünaleyküm. Evet. Maşallah. Barekallah. Evet. Çocuklarımızı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Ağaç yaş iken eğilir dedikten sonra çocuklarımızı alıyoruz. Eğitimlerine başlıyoruz. Ama bu burada çocukların annesine ya da ihtiyaç sahibi özellikle ablalarımıza ve yaşlarımıza da gördüğünüz üzere dikiş, dikiş nakış, e, dikiş makinesi hediye ederek sürdürülebilir kalkındırma projesi kapsamında bu ablalarımızı da desteklemiş oluyoruz. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. İnşallah. Evet kıymetli izleyicilerimiz, tüm bu canlı yayınımızı beş platformda canlı olarak sizlere ulaştırdık. Ee, Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn. Buralarda yayınımızı izleyebilir. Aynı zamanda Facebook ve Instagram'da yorum kısmına da özellikle e, Allah rızası için istirham ediyorum. Etmiş olduğumuz dualarımıza amin deyin. Bir de şu size paylaşmak istediğimiz görüntülere, yani birçok görüntü paylaştık. Duygu ve düşüncelerinizi yazın. Çünkü onları okuduğumuzda bizim bütün yorgunluğumuz gitmiş oluyor. Evet, burası da yine Sare Ortaokulu ve Yetimhanemizin kuş bakışı diyelim, e, Hiranur İslami Eğitim Merkezi e, külliyemize. Hemen şurada e, anaokulumuz, yanında ilkokulumuz, sosyal aktivitelerin yapıldığı e, bir e, oyun park alanımız var. Sol tarafta Hazreti İbrahim Mescidimiz var elhamdülillah. İbrahim Mescidimizden de biraz önce ikindi ezanı şerifi okundu. Maşallah. Allah'ım her daim dünyanın dört bir tarafında ezanı şerifi susturmasın. Bizleri de susmaması için inşallah gayret edenlerden eylesin. Hazreti İbrahim Mescidimiz. Hemen yanında konferans salonu, yani Türkiye'deki adı Gençlik Merkezimiz ve bir seminerimiz vardı. Ve şu anda burada bulunduk. Burada ne yaptık? İlk etapta alt katta Sare Ortaokulu ve Sare Yetimhanemizi ziyaret ettik. Burada da ablalarımız var. Selamünaleyküm. Maşallah. Bu ablalarımızın yüzü zaten gülüyor. Neden gülüyor? Çünkü biz bu ailelerin çocuklarına eğitim veriyoruz. Bir de yetmedi, onları kalkındırma ile alakalı desteklediğimiz için onların mutluluğu daha da çok artıyor. Allah razı olsun.
Kıymetli izleyicilerimiz, bizlere inşallah internet sitesi e, üzerimizden tüm yapmış olduğumuz bu faaliyetlerle alakalı hiranur nokta org nokta tr adresinden online bağış yapabilirsiniz. Yine aynı zamanda çağrı merkezimiz sıfır iki yüz on altı altı yüz yirmi bir yetmiş dört kırk beş numaralı hattan çağrı merkezimize ulaşabilir. Tüm bu çalışmalarımıza destek olabilirsiniz. Yine aynı zamanda WhatsApp hattımız yedi yirmi dört sizlerin hizmetinde sıfır beş yüz otuz sekiz sekiz yüz yetmiş bir on on.